Burası lavabo. Sevgili Türkiye seyircileri, uzun zamandır ara verdikten sonra yeniden İyilik Olsun programıyla karşınızdayız. Bu gece bizi seyrettiğinizde herkes elini kalbinin üzerine koyarak iyilik ne kadar yaptım, ben ne kadar iyilik eriyim, iyilik gönüllüsüyüm diye bizi seyretmesini istiyoruz. Seyrederken de aileleri çekip bizi tenkit edeceklerine bizim bu aileleri çekip görüntüye çıkarmadan bunlara bir yardım götüremediğimizin farkına varsınlar. Çünkü biz bunu yapamıyoruz. Şu anda ben Emrah'ın televizyona çıkar mısın diye sordum. Emrah gönüllü bir şekilde ben çıkarım dedi. Öyle değil mi Emrah kardeş?
Evet.
Annen de kendisi çıkmasını istedi. Biz o yüzden gönüllü bir ailemizin görüntüsünü şu anda çekiyoruz. Emrah, senin baban kaç sene önce vefat etti?
8 sene önce öldü.
Sen kaç yaşındaydın o zaman?
Bir.
1 yaşındaydın değil mi? 8 sene önce vefat etmişti.
Hı, 8.
Diğer çocuğun 1,5 aylıktı.
1,5 aylık oğlum. Hı hı.
Diğer oğlun, iki çocuğun var abla senin.
Ha, iki tane oğlum var.
Burada kirada oturuyorsunuz.
Hı hı, kiradayım.
Peki abla, bizde beklentilerin ne? Yani biz şu anda seyirciler de seni seyrediyor olacaklar.
Ya ben hayır, eşim öldükten sonra önce kira yardım edilirlerdi.
Kirayı ödemiyorum demiştin.
Bu dolaylığına bağladılar. 2 ayda bir 500.
Hı hı.
Kiramı veremeyeyim. Su borcum gelmiş, su borcumu. Çocuklarımın bile ayakkabısını veremeyeyim.
Evet.
Hiçbir ihtiyaçlarını göremeyeyim. Bak zöhre kalkıyorum. Ola bir şey yok ki kakam. Hiç durum işte tam böyle vallahi.
Abi sen okulda falan başarılı mısın? Katılım belgen. Sen güreşçisin, bir de başka?
Başka bir de önce de yüzmeye götürüyorlardı okul bizi.
Hı, yüzmede de iyi, başarılısın değil mi? Orada şurada bir katılım belgesi falan var. Dersleri nasıl peki?
İyi.
Sen ne diyorsun? Annene yardımcı olabiliyor musun? Sen faydan oluyor mu annene? Çalışıyor musun bir yerde?
Komşular çağırdı mı işe gidiyor.
Şimdi ne iş yapıyorsun sen?
Kayısı.
Kayısı işlerini yapıyorsunuz değil mi?
Aha.
Abla evde sergi falan da yok. Mustafa sen görüyorsun değil mi?
Evet.
Ha?
Yok bir şeyim yok abim.
Hiçbir şey yok evde.
Bunu da birisi
Sergi falan da yok.
Evde çok kötü durumda.
burada Suriyelilere getirince verdiler yataş.
Hı. Yatağı Suriyelilere getirince öyle değil mi?
Hı, onlar verdi. Biz zaten burada yatıyoruz. O tarafta yatıyoruz. Burada yangın çıkmıştı 2 sene önce. Kışın burada yatmıyoruz biz.
Kira da yüksek buraya.
Kışın o tarafı geçiyorsunuz öyle mi?
Hı hı, kışın orada o tarafta yatıyorum çocuklar.
Akma falan oluyor mu kışın evde? Akıyordur herhalde.
Üst.
Yok üstte babamgilde, hani babamgil yukarıda ya.
Evet.
Onların orada akma var. Ben altta olduğum için işte.
Burada olduğu için ya.
Hı hı.
Şey var mı abla böyle? Haşere falan da var değil mi?
Var, fareler var ya. Sabaha kadar lambayı açık tutuyorum. Lan fareleri.
Hmm.
Hı hı. Benim buzdolap vardı eskide getirmişlerdi, onu bile yedim. Şurası mutfak.
Şu anda buzdolabın yok.
Hiçbir şeyim yok ya.
Tuvalet de yok. Banyo da yok.
Yok, banyo bir o tarafı banyo.
Şeyde böyle yer yerde.
Hı hı, başka yok.
Evet.
Anne abi vallahi zor durumdayım. Bile çocuklarımın ihtiyacını göremeyim ha. Yani okulun ihtiyacı olsun, giyim, bu çocuklar bir şeyle değil ki.
Evet.
Anlatamıyorsun da. Hiçbir ihtiyacını göremiyorum.
Çocuk isteyin.
Mesela hasta oldu mu? İlacını alamayayım ya. Bak o durumdayım ki 2 ay bekleyeceğim ki 2 ay bir ki 500 alam. Zaten 200 vereyim. İkisi 400 edi. O bir aylık geliyor.
Güzel.
Onu da yapamıyorum. O gün ev sahibi de geldi. Dedim ya durumum yok. Şimdi durumum olsa derim. Hani benim o bir oğlum gizli şekeri var. Küçük oğlumun gizli şekeri var.
Hmm. Evet.
Doktora götürdük. Dediler ki insülin veremeyiz çünkü gizli. Belli olmuyor yani. Olmadığı için şey demeyeyim. Dikkat edeyim.
Sürekli takip altına olması.
Sürekli takip altı. 3 yerinde de ameliyat olmuştu. Hani bunlar da şey demeyeyim. Yapacak elimde bir şey gelmiyor.
Sadece Allah'a dua edeyim işte. İnşallah Allah diyeyim bu yetimlerin yüzüne bakar. Ya ben şimdi açlığı bilirim. Ama bu çocuklara bir şey anlatamayayım.
Evet.
Yani çocuklar bir şey istedi mi? Yok. Ne yapamam? Devlete gittim dedim ya bu dolaylığıyla geçim olmuyor. Yine de onlarda da Allah razı olsun. Bir şey diyemeyim kimseye. Yapacağım bir şey yok. Ha, gördüğünüz gibi. Bak diyeyim ya çocuklarımın ilacını bile alamayayım ya. Aha, eczaneye gidiyor, sağlık ocağı muayene ediyor. İlaç verdiği zaman olmayınca nasıl alam? Mesela aydaya ceyran geliyor, aydaya kira geliyor, su geliyor. Tam belediyeye de kadar çıktım ya. Bana diyor ki ayda 200-200 verin. Ben yok ki.
Evet.
Yok, yok ki verem. Yani ayda 200, 2 ayda bir kirayı mı verem? Suyu mu verem? Ceyranı mı, çocuklarımın ihtiyacını mı görem? Allah sizde razı olsun bak. Yine siz yardım ediniz. Benim de yapacağım bir şey yok. Elimde gelmiyor. Allah şahit olsun ki elimde gelmiyor. Kim ne zamana kadar?
İnşallah abla biz Yetimler Kervanı durumu biraz daha düzelir inşallah.
İnşallah abim. Allah sizde razı olsun.
Dua edelim.
Ya ben ne diyeyim?
Dua edelim. İnsanlar inşallah yönelirler. İşte hesap numaralarımız var. Oralara belki paralar yatırırlar ya da işte biri çıkar sana buzdolabı alır, biri çıkar yatak alır, biri çıkar çamaşır makinesi alır. Yani kilimin yok, hiçbir şey yok evin içerisinde.
Ya hiçbir şeyim yok ya.
Ya da biri çıkar evini badana eder, boyar. Yani
Ya ben korkayım ki şimdi ev sahibim çık git deyince var ya.
nereye gideceğim diyorsun.
Benim yapacağım hiçbir şey yok. Yok. Nereye bir dul bayan bir kira şeyseler diyecekler ki ayda aya. Ben nerede alıp nereye vereyim? Devlet de bana diyor 2 ayda bir geç. Hadi ben neyle geçineyim?
Ha.
Ha şimdi oğlum rahatsız. Yeri gelir var ya ben tuvalette yıkarım, merdivende. O kadar yere değdim diyor ki yok. Oğlum rahatsız. Şimdi gözümün önünde oğlumu şey diyeyim.
Evet, hele ya rahatsızlanınca şeker hastası.
Rahatsızlanınca şey olmuyor.
Çünkü bu şeker tehlikeli bir şey.
Çünkü doktora götürdüm. Dedim ki bir ilacı insülin dedi ya dedi bu gizli şeker. Aa dedi sana insülin verem dedi. Nerede bileceksin ki çıktı mı çıkmadı mı? Artık dedi büyük kendi 10 yaşında ya dikkat etsin.
Hı hı.
Çocuğa da anlatamıyorsun ki. Gözüne vuruyor. O da gözümün önünde. Çünkü yapacağım hiç bir şey yok.
Emre abi sen ne diyorsun? Çabuk büyüyen mi diyorsun?
İnşallah.
Yo, benim oğlum 2 gün gitti Kayseri'de kendi çalıştı.
He. Aferin.
Vallahi. O da şeyi de diye Ceyran'ı. O da bak 24 kilo şey yok ki çocuk gelişe ede.
Olsun yine en azından anasının yanında değil mi baba?
Allah sana nasip eder inşallah erken büyürsün.
İnşallah.
İnşallah erken gelişirsin böyle. Şimdi seyredenler belki diyecekler çocuk çıkartmış ama sen gönüllü çıktın değil mi abi?
Evet.
Biz demedik çık ama. Çünkü biz annenle konuşmaya
Hayır.
Hayır, oğlum kendi isteğiyle çıkıyor.
geldik. Sen dedin ben çıkacağım dedin.
Ben gönüllü olarak çıktım zaten.
Ne demek istiyorsun peki? Ne çağrısı yapmak istiyorsun? Yani şu anda seni seyreden vicdan ehli insanlardan ne talep ediyorsun? Annen söyledi bir şeyler. Senin bir talebin var mı? Sen bir şey istiyor musun?
Benim talebim sizlerin bize yardım etmesi.
Değil mi? Yani en azından bu Ramazan ayında birilerinin çıkıp da sizin akşamları yiyeceğiniz yemeklerinizi temin etmesi, en azından kiranızı, elektriğinizi ödeyebilmeniz, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Bir buzdolabınız olsun diyorsun.
Evet.
En azından bir tuvaletiniz olsun. Tamam kiradasın ama bir tuvaletiniz olsun. Tuvaletin kapısı olsun. Kapısız tuvalet çünkü. Bunları demek istiyorsun.
Evet.
Ben sana tercüman mı oldum yoksa?
Aynen.
Aynen. Peki. Teşekkür ederim. Bak Mustafa abi bizim çarşı marketin personel müdürü.
Allah razı olsun.
Şimdi sevgili Abdullah abimiz oranın yönetim kurulu başkanı. Çekim yaptıktan sonra getirin o aileyi, biz en azından biraz gıda istediği şeyi alsın dedi. Öyle değil mi Mustafa abi?
Allah razı olsun.
İnşallah.
Şimdi biz beraber gideriz. Allah nasip ederse.
Allah razı olsun müdür.
Gideriz o çarşı markette alışverişimizi de yaparız. Tamam mı abi? Sen en azından böyle biraz bir şeyler olur orada. İnşallah yarın akşamki yayında da böyle merhamet ehli insanlar telefondan bağlanırlar. Bağışlarını yaparlar. Biz de sizin bir kısım ihtiyaçlarınızı görmüş oluruz. Oldu mu baba?
Allah razı olsun sizden.
İnşallah.
Ha, hadi bakalım.
Hakkınızı helal edin.
<laughs> Yetim kardeşim benim Emre. Evet Emre abi. Babanı özlüyorsun değil mi sen?
Evet.
1 yaşındaymış ama yine de işte babası 2 yaşındaydı.
Bu biliyor.
Biliyor değil mi Emre?
O bir benim babama
Babamı gördüm.
Sen gördün değil mi babacığım?
baba diye.
Aha.
Senin Allah'ın.
Kardeşim şeker hastasıyken hastaneye yatırdılar, borç yüzünden gitmiş.
Hı.
Babasını söyle.
Evet. Emre biz seni seviyoruz. Sen de Yetimler Kervanı seviyor musun?
Evet.
Peki. O zaman biz böyle daha çok uzatmadan Mustafa abi bakalım bir alışverişimizi gidip markette yapalım.
Evet.
Tamam mı baba? Ondan sonra inşallah en azından böyle bu ay içerisinde inşallah rahat bir sofraya kalkarsınız.
Allah razı olsun.
Olmuştum.
Burada birinci oldun güreşte. Abisi burada genç burada ne?
Üçüncü.
Bu da mı güreş?
O da okullar arası güreş turnuvasında üçüncü.
Üçüncü olmuşsun öyle mi?
Evet.
Burada minik erkeklerde
O da aynısı. Gruplar müsabakası.
birinci mi oldun?
İkinci.
İkinci olmuşsun. Helal olsun sana. Burası yine güreşte bayağı iyi misin hele sen?
Burada üçüncü oldun.
Orada da üçüncü olmuş.
Bu Türkiye mi?
Türkiye.
O Yeşilyurt Karakucak Festivallerinde birinci olmuştu.
Aferin sana ya vallahi maşallah. Bu
O da zaten okullar arası.
birinci olmuşsun öyle mi?
Ha, üçüncülük.
Üçüncülük.
Bu birincilik güreşti.
Burada?
Madalya kalmadı diye bunu verdi.
Ha. Aferin ya maşallah.
O futbol.
Evet. Cengiz Top. Ha, futbolda da senin madalyan var.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, bu kadar başarılı, bu kadar kıymetli bir yetimimiz var yanımızda ama annesi diyor ki 24 kilo gelişmiyor diyor. İnşallah bu akşam seyrederken bu kardeşimize de el atılır ama güreşte, futbolda başarılı bir kardeşimiz aynı zamanda. Eğer el atılırsa belki de Türk olimpiyat şampiyonu çıkacak bir, şu anda şampiyonu kucaklamış durumdayım. Ama mutlaka vicdan ehli insanların, yardım ehli insanların bu kardeşlerimize el atması lazım. İyilikte beraber olmamız lazım.